Buradan mahkemedeki, yani İzmir Adliyesi'ndeki skandala geldiğimiz zaman şimdi bakıyorsunuz İzmir Adliyesi'ndeki bir hakim 12-13 tane tabanca ve uzun namlulu tüfek alıyor. Bunu makam odasının arkasındaki dinlenme odası da makam odasıdır. Bir duvara asıyor. Ankara'dan gelen yüksek hakimler o odada onunla çay kahve içiyor. Onu tebrik ve takdir ediyorlar bundan dolayı. O silahların önünde fotoğraf çekiniyorlar. Daha sonra bu Timur Soykan'ın haberiyle ortaya çıktığında ve bu hakim şunu diyor. Ne olmuş ki diyor, yani benim silah alma hakkım vardı, aldım, internette bile satılıyor diyor. Bakın, adliyede görev yapan hakim topluma diyor ki bu silahlar internette de satılıyor, 5-6 bin liraya satılıyor, bunlar uzun namlulu tüfek diyor. Şimdi toplumda rol model olacak bir kamu görevlisi adliye içerisinde bunu taşıyor. Hocam daha iyi bilir. Yani hakimlerin, savcıların, noterlerin bir kere bahis veya şans oyunu oynama hakkı da yok kamu görevlisi olduğu zaman. Adam diyor ki, yani bu hakim diyor ki ben diyor borsa oynadım. Borsa oynanmaz. Borsa yatırım yapılan bir yerdir. 10 milyon TL'lik arabaya biniyorum diyor. Bu silahları aldım diyor. Yani bir tane silah alma yetkin varken bu kamu görevlisisin. Kamu adına görev yapıyorsun ve kazancın ortadayken o kadar silahın harcı nereden geldi? Hadi harç vermedin. Harç verme çünkü 5 yılda bir bunların harçlanması var. Bu silahları evinde saklaman gerekirken kamunun bir binasında, bakın polis karakolunda bile duvara bu şekilde veya jandarma karakolunda bu şekilde silah asamazsınız. Polis bile kapının önünde nöbet tutarken arkadaşına devrettiğinde o silah devir teslim defterine imza atmak suretiyle devreder. Kendi beylik tabancası resmi çalışıyorsa gözükecek şekilde sokakta taşır ve gerekirse kanundan aldığı yetkiyle kullanır. Sivil çalışan polis elbisesinin içerisinde saklamak suretiyle o silahıyla görev yapar ve yapması gerekirken adliyede bir hakim bunu yapıyor. Ne Adalet Bakanı, ne Adalet Bakan Yardımcıları, hiç kimse bu işten kendilerine ne sorumluluk alıyorlar ne de ya burada bir yanlış var. Eğer bu haber çıkmasaydı hiç kimse, herkes rahatmış, herkes hayatından memnunmuş. Üst mahkemeden, Ankara'dan gelen hakimler onu takdir ediyorlarmış. Üç maymun oynuyor. Ben görmedim, ben duymadım, ben şey yapmadım yani görmüyorum bunu.
Sorumluluk alıp bir istifa eden de yok bu konularla ilgili.
Mustafa Bey, onlar için normal bir şey olabilir mi?
Nasıl?
Normal bir şey olabilir mi?
Onlar için normal.
AK Parti zihniyeti için bu durumlar. Çünkü bakın bir sivil silahlanma çok arttı. İkincisi yani bu nasıl diyeyim mafyözlük çok arttı.
Diriliş.
Özellikle mafya, ticaret ve siyaset ilişkilerine baktığımız zaman çok arttı. Bir İçişleri, eski İçişleri Bakanımız vardı ki
Ben söyleyeyim ismini, Süleyman Soylu.
bütün suçlardan arananlarla fotoğrafı çıktı. Artık fotoğraf albümleri diye haberini yapar olmuştuk. O zihniyet için normal mi acaba bütün bunlar?
Şimdi Burcu Hanım
Bu yapılanma için normal mi? Mesela 15 Temmuz'u yaşadık. 15 Temmuz'da birdenbire sokakta ya elinde böyle uzun namlulu tüfeklerle insanları gördüm. Ben hani Üsküdar'da oturuyorum. Çok bizim orada o tanklar falan benim oturduğum yerin bir üst sokağından geçtiler. Hemen silahlar çıktı. O mavi bayraklarla büyük büyük tüfekler, silahlar çıktı ortaya. Ya o nedenle soruyorum. Normal mi acaba? Çünkü işte 15 Temmuz'un biliyoruz Ayhan Bora Kaplan meselesinde neler oldu. Buyurun.
normal değil yani, demokratik hukukun olduğu ve hukukun işlediği bir ülkede yani bu olaylar yaşandığı zaman ne İçişleri Bakanı o görevde kalabilirdi ne de Adalet Bakanı kalabilirdi.
Onlar açısından normal mi acaba diyorum yani.
Yani şimdi bakıyor onlar normalleştirmişler bu olayı. Yani eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu çıktı dedi ki Bataklık operasyonu Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonudur dedi. Geçen hafta 73 kişi bırakın ceza almayı, yattıkları süreyi de geçin, hepsi beraat etti. Şimdi nasıl oluyor? En büyük operasyon diyorsunuz, 3 ay bile ceza almamışlar. Veya işte Sezgin Baran Korkmaz denen bir para aklayıcısıyla makamda fotoğraf çekiniyorsunuz. Veya işte dijital varlıklar üzerinden işlem yapan dünkü çocukla makamınızda oturup fotoğraf çektiriyorsunuz. Ondan sonra günün sonunda bu olayları hep dış güçlere bağlıyorsunuz. FETÖvari operasyonlar diyorsunuz. Yani 2016'dan beri 2013'ü milat alalım. 17-25 Aralık ve 15 Temmuz 2016. Bu iktidar ülkeyi ne zaman yönetemese ya FETÖvari taktiklerle üzerimize saldırıyorlar diyor. Bir yerde yolsuzluk patlasa bir vesayet, bürokrasinin vesayeti diyorlar. Ki nitekim en son Ayhan Bora Kaplan Organize Suç Örgütü'nün polis müdürleriyle Ankara'da iş tutmasının sonucunu gördük. FETÖvari darbe dediler. Dış güçlerin oyunu dediler. Bir baktık ki 3 tane emniyet müdürü bu işten zenginleşmiş.
Kendi kafalarına göre kanundan almış oldukları yetkinin sınırlarını aşmak suretiyle suçlularla haşır neşir noktaya gelmişler. Yani itirafçı olacak bir kişiyi itirafçı pozisyonundan gizli tanık pozisyonuna getirmişler. Savcılık makamı kendi makamında alması gereken ifadeyi polise aldırmış, getirin benim yanımda imzalatayım demiş. Yani toptan bir çürüme var. Bu çürüme de tabii ki şimdi mafyanın ayakta kalabilmesi için bir bunun siyasi ayağının olması gerekiyor. Güvenlik bürokrasisinde ayağının olması gerekiyor. Basında ayağının olması gerekiyor. Adliyelerde bu işin ayağının olması gerekiyor ki Ayhan Bora Kaplan operasyonunda biz görüyoruz ki bu şahıs CD satıcılığından Ankara'daki gece kulübü, pavyon ve eğlence dünyasına hüküm sürer noktaya gelmiş. Birçok dosyasında Ankara Adliyesi tarafından takipsizlik verilmiş.